Arkadaşlar bugün videomuzda Mehmet'le beraber
Oynuyoruz.
arkadaşlar PUBG oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bugün yeni modu test ediyoruz. Başlatalım.
Başladı zaten.
Video kapanabilir, onu da düşünüyorum.
Olsun.
Şunu gel de ben arkadaşlar bunu kullanıyorum. Ayasofya, hatta pardon. Dünyanın en büyük camisi de biliyorum. Türkiye. Çerçevelerden bunu kullanıyorum.
Ben şunu kullanıyorum. Bak benim dışım görünmüyor mü? Böyle. Elmastan.
Oo, Mehmet'te elmas. Aha başladı oyun.
Bir içinde var ya, tavuk var. Tavuk resmi.
Arkadaşlar sesle çok fazla gidebilir. Ben de kapatayım bilmiyorum. Arkadaşlar kapatmamı istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz.
Bu dünyada en çok para verilen bir tane cami, en çok para verilen cami söyleyeyim mi?
Ne diyorum ben size?
Dünyanın en büyük camisi.
Bak şuradan ve işte seçiyorsun. Ben şu olacağım. Sen de seçeceksin. O dükkanı var bak bunun.
Nasıl?
Bak buna tamam basıyorsun. Tamam diyor. Buradan da ne yapacağını söylüyor. Ben bir de bunun özel güçlerine de bakayım.
Ben başka bir karakter olayım bence. Ben bu olacağım. Ben bu olacağım. Ben bu olacağım.
Uf, ben bu olacağım.
Aa, kırmızı da var. Hangisi o? Ben bu olacağım. Aa, bu ne? Oo bak ben yaptım.
Ben şu olacağım. Ben maviyim. Sen ol, ben de mavi. Hayır. Hayır. Yanlış seçtim. Olsun, buna da öyle. Aa, bu ne oğlum? Çok güzel bir giriş ekranı var.
Evet, ben bunu oynamıştım bu arada.
Sen beni takip et. Takip ediyorsun nasıl? Direkt şurada.
Tabii ki ben takipten çıkmazsam de.
Şuraya atlayalım direkt. Oğlum çok güzel ya. Nasıl hemen silah sesleri falan var. Direkt atlamışlar oğlum.
Evet, o adamla tek atlıyor, sana söyleyeyim.
Biz daha yeni girdiğimiz için arkadaşlar şu büyük binanın hemen yanına atlıyoruz.
Bina nerede? Bu sandığı ben alırım. Kaparım.
Evi mi? Evi demek istedim galiba.
Uy, çok çok
O ne? Çok, çok yukarı zıplıyorum oğlum. İçeri bir gir, içeri bir gir. Çok fazla eşya var oğlum. Çok fazla mermi var. Mehmet bak burada bir tane zırh var.
Bak burada bir tane zırh var, bak burada da var. Oğlum ben zırh var zaten.
Tamam. Tamam.
Var bende.
Oğlum oyun çok kasıyor. Video bitmez. Video kapatmaz inşallah. Kapatırsa çok kötü olacak.
Böyle. Bunu da al.
Benim bir de atılmam da var böyle. Hızlı gitmem.
Bak abi. Bak.
Ha bir de bunu arkadaşlar bunları geliştirebiliyor musunuz? Ben geliştirdim.
Evet, ben biliyorum. Aa, ben o şeyden yok. Ben o şeyden yok.
Ben geliştirdim ikisini de. Ben de Aduket var oğlum. Aduket çekeceğim ben.
Aduke. Ama ne yapıyor?
Adam Gidelim. Şu karşıya falan gidelim.
Bak bir tane sandık buldum.
Adam falan var burada.
Bir tane sandık buldum.
Aa ben alamıyorum onu. Çıkamıyoruz. Gel şuradan alacağız.
Adam var, adam var.
Adam var, adam var, adam var, adam var. Sesi geldi. Silah sesleri.
Burada, burada, burada.
Göremiyorum.
Nerede adam? Adam nerede lan? Adam kendi şimdi bir daha.
Öldürüyorum, öldürüyorum. Öldürdüm.
Keşke almasaydım. Bak şimdi bu üstüne çık. Oğlum bunun üstüne bir Ya şunu böyle yapalım mı?
Dur ya şöyle yapacağım ben.
Böyle olur mu?
Sağ saldıran biri olursa söyle hemen. Gelirim.
Ben 2-3 tane var. 2-3 tane var. Çıktım çıktım.
Ha tamam. Al buradan çıkılıyormuş dersen.
Oy çok. Abi ben oradan çıkmadım.
Ben buradan mavi şeyden çıktım. Ben burada kutuyu açıyorum. Vay oğlum bu ne? Çok güçlü oldu.
Evet.
Oğlum bizi yenemezler ki. Çok güçlüyüz.
Yenerler.
Yani güzel oynayanlar gelirse her türlü yener zaten.
Belki.
Ona bir şey yok.
Belki yenemezler. Bak, bak abi sen bunu bak.
Sağlık iksirini alayım.
Bu çok güçlü.
Ne?
Bu en güçlü.
Aa, ben geliştirmeyi unuttum doğru. Bak ben de bu en güçlüleri.
Bak ben ne yapacağım? Uçuyorum. Abaliyim. Bak uçuyor bak. Uçuyor.
Sen de uçabiliyor musun?
Bak bu üstüne çıkınca.
Nasıl uçuyor? Mavinin.
Evet.
Tamam.
Çocuk.
Mate bu arada sen bunları iksirleri falan almadın mı?
Uçacağım, uçtum. Var bende iki.
Can iksiri falan. Zırh iksiri falan var. Buralarda. Bak şu mavi şeyleri almayı unutma.
Bende var. Evet onlar önemli. Bak şu kalkanları da unutma bak.
Bak al onu. Al onu işte al.
Bu kalkanlar can dolduruyor.
Kalkanını güçlendiriyor olmasın?
Yok can oluyor can. Böyle düşün çünkü onun üstünde kalp var. Oğlum.
Kalkan oğlum o kalkan. Kalk.
Oğlum sen bu içinde ne bıraktın sen?
Lan adam var adam.
Nerede hocam?
Öldü. Ölecek. Öldü bile.
Geldim. Bak uçuyorum ben.
Kalk Mehmet, ezan okunuyor galiba.
Hoca söylüyormuş bir de bunu.
Ha bir de yenilenmiş şeydi çok garip. Yenileme özel şey işte. Mermi yenileme. Bak oğlum ben şu özelliği çok güçlendirdim be. Güzel.
Buradaki bir tane karakter keskin nişancı. Ona dikkat etmemiz lazım işte. Ha bir de ben kalkanımı olsun. Sen mi sıktın?
Airdrop has 30 seconds to arrive.
Yere bakalım. Şuraya gidelim.
Nereye?
Buradaymış istersen dur. Ama bu arada neden bu kadar küçük? Şuraya gidelim. Ha dersen böyle gidiyormuşuz. Şuraya.
Abi sen şu yeşilleri almıyor musun?
Heh. Hangileri dur.
Bunlar can dolduruyor.
Oğlum bende ondan 5 tane var.
Ben 14.
Oha. Oğlum adam bu arada ben uçuyorum. Uçarak daha hızlı gidiyor.
Airdrop is approaching.
Dur şuradaki kalkanı alacağım. Ha, tam kalkanı fullledik.
Selamünaleyküm.
Bu arada sen cidden o şeyler kalkan değil kalp mi sandın?
Dur can
Oğlum kalp değil onlar. Kalkan. Ne kadar hızlı olamazsın.
Ne?
Gel şuradan bir yere tutalım.
Watch out!
Bak şu kalkan Mehmet. Kalkan bak bu. Kalkanın canını arttırıyor.
Ben.
Bak şu mor şeyin canını arttırıyor mor. Canın üstündeki olan. Mor. Adam var.
Nerede?
Hayır haritadan gözüküyor. Oğlum eğilme var lan oyunda.
Emre.
Evet eğilme var. Çok garip gelmiyor oğlum. Sen mi attın?
Evet.
Adam ölmüş. Adam ölmüş. Adam ölmüş.
Kendi kendine ölmüş.
Hayır adam ölmüş. Yani bir adam olabilir burada.
Evet.
Adam.
Evet. Sen öldüreceğim bunu.
Öldüremedim. Yardım. Öldü.
Bak taramalı silah gibi atıyorum değil mi?
Oğlum sen bir de benim silah ver. Benimki daha da taramalı silah.
Onu çok güzel.
Oğlum senin özel güçleri ben hala görmedim bu arada. Bir göster bakalım.
Bak bu. Bu çok güçlü. Bak bu taramalı silah.
Göster. Aynısı. Yok bak bende bir şey var.
Bu taramalı silah.
Görüyor musun bak bende bu var.
Bak bu da var.
Oğlum sen hemen güzel atıyorsun. Adam.
Nerede?
Şurada.
Nerede?
Watch out!
O kayada.
Marked a location.
Vurdum baya. Şurada.
Watch out!
Kaçıyor. Ve ona gidiyorum.
Ona şu portaldan geçiriyor. Ben bu portala giriyorum. Portala girdim ben. Sen gel. Ben başka bir yere çıkıyorum. Aa burada abi ben portala giriyorum. Abi ben
Mehmet ben burada çalışıyorum. Yardım.
burada ben de savaşıyorum. Nerede lan?
Lan ölmedi.
O 2 1 savaş.
Allah ölüyorum. Kaç.
O 2 1 2 1.
O benim daha canım full, sen ne diyorsun? O adam tek atıyor.
Help!
Ben tek oynuyor.
Abi bak Mehmet sen niye kaçıyorsun? Sen niye gidiyorsun benden? Ha? İşte senin yüzünden öldük.
10.
Oğlum sen niye düştün? Sen niye kaçıyorsun?
Şimdi başka oyun oynuyor.
Yok bunu oynayayım ama bu sefer farklı karakterlerle.
Ben mor karakter olacağım, sen başka karakter. Ha? Sen başka karakter ol, ben mor.
Tamam. Ben mor olduğum için moru sen alabilirsin.
Ben moru seçiyorum bak.
Tamam hadi gel.
Mor benim.
Arkadaşlar başlattık. Mehmet.
Oha çok fena.
Oğlum o ses ne? Şarkı sesi.
Çok fena.
Kızıl şarkı sesi mi? Telif yiyince de ben görürüm bak sana. Oğlum bu ne? Acemi savaşı. Oğlum. Bu ne?
Ben fakirim baba. Ben fakirim abi.
Tamam hadi başla.
Şaka şaka.
Oğlum ben bu oyunda var ya bak takım olalım. Ayrılma benden. Ben de senden ayrılmayayım.
Şu benim neredeyse çok çok.
Oğlum biz acaba bu karakterler oynamadık mı?
Ben mavi
Ben şunu seçeceğim. Dur. Ben şunu seçeceğim.
ben direkt mor. Mor çok güçlü.
Bak bunlardan ikisinde ikisi sağlık zaten.
Bu ara bak bunda var ya bu sevgili.
Değil oğlum abartma.
Öndeki.
İki sevgili. Tamam ya ben bunu.
Bak şimdi ben bunu deneyeceğim. Ne? Evet ben bunu biliyorum, ben bunu biliyorum.
Of ben çok güçlüyüm.
Ben ışınlanıyorum, ben ışınlanıyorum. Sen ne diyorsun?
Bak oğlum benim özel gücüm sen daha görmemişsin. Sen beni takip et.
Takip ediyorum.
Uçağın geçtiği yerlerden bir nereye atlasak? Şuraya atlayalım. Şöyle şuraya bir gidelim. Tamam mı?
Abi. Sen mi? Ben oğlum. Bak buradan buraya.
Bot, şu bot.
Watch out!
Bir tane bot var tamam.
Abi şu sen. Ben özel gücümü tekrardan göstereyim ben.
Yok gerek yok. Ben o karakteri oynadım. O keskin nişancı var ya aslında.
Bu çok güçlüyüm değil mi? Özel gücü çok güçlü.
Atlıyorum.
Ata.
Hazırsan dur daha değil. Beni takip ediyorsun diye düşündüm.
Takip değil zaten. Takipten çıkma yapayım ben.
Hayır. Oğlum çok hızlıyız. Bak bak kıza bak. Ve harita çok küçük. İkisinden neyse. Oğlum, böyle PUBG Mobile haritasında oynadığımızda bu harita çok küçük geliyor be.
Ayrıl. Gel.
Ayrıl. Oğlum bir tane ev varmış dersen. Aa orada özel gücümü kullandım diye ben şu anda burada kullanamıyorum.
Ben şunu yanlış da yaptım. Uçuyorum ben şu anda. Lan bana da bir şeyler ver. Ben burada duruyorum, sen de oradasın.
Bak şuradakileri de sağ.
Watch out!
Ben çoğu zaman bunu oynuyorum arkadaşlar. Aa, kalkan. Kalkan buldum. Ve şu anda ben çok güçlü olduğum için ve ben çok dayanıklı olduğum için şey yapalım.
Ben kaçar.
Ben önden gideyim, tamam mı? Ben tank gibi düşün beni, tamam mı? Tank. Ben tankım. Önden gideyim ben, tamam mı? Tamam mı? Anlaştık mı?
Ben şuraya gidiyorum. Gel.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Buraya gelebilir misin?
Şeye gidelim bu arada.
Buraya bak, işaret ettim.
Dur.
Someone has been here.
Burası. İşaret ettim. Burası.
Aa, uçuş şeyi var. Ben uçuyorum.
Buraya.
Şu pembe şeyi kullanınca uçuyorsun bak şu. Şu pembe şey. Şuradaki. Bak burada iksirler falan var. Al. Sende de kalsın bazı iksirler.
Bunlar önemli.
Oğlum şu sarıları çok almam lazım ya.
Evet. Ben oğlum oyunu 12 tane topladım. 7 tane var.
Neyde?
Ondan.
Neyden? Sağlıktan güzel. O zaman sen sağlıkçı mısın oğlum? Bu arada senin uzaktan saldırman lazım.
Ben doktorcuyum. Ben doktorcuyum.
Benim bu nasıl olacak? Kullanacak yeterli envanter.
Dur ben doktorcu olayım. Kesinlikle ben doktorcu olayım.
Evet, uçalım. Uçalım, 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 uçalım. Tamam. Şunu. Ha tamam.
Abinin gitmeye gerek yok. Nereye gideceğiz?
Alana gidiyoruz direkt. Burada da lootlayalım. Sende hala zırh yok değil mi?
Var.
Bak burada zırh var. 2 seviye ama.
İki bir.
Evet 2. Sendeki 1.
Al şunu. Hemen 7 2 10 10 10 can var.
Bu ne? Burası ne? Canlandırma.
Evet. Doğru bildim.
O zaman mesela biri, ikimizden birisi öldü. Ölmezse, gidip de bayılırsa gidip şey yapıyoruz direkt. Kaldırıp ölürsek ise direkt buradan canlandırıyoruz, tamam mı? Alandayız. Alandayız, merak etme. Burada kalalım.
Ben çok güzel atlıyorum değil mi?
Gel şuraya falan gidelim. Burasını da lootlayalım.
Nerede?
Burasını da lootlayalım. O! Bak burasını lootlamışlar. Buralarda çok fazla mermi var bu arada. Alacaksın.
Dur ben.
Oğlum bu kaçıncı seviye oldu be?
Ben uçuyorum. Abiciğim.
He.
Geliyorum.
Adam var.
Bak abi.
Bravo. Ha bir de benim Brawl Stars'ta gibi ultim var bu arada. Bende ulti var.
Airdrop has 30 seconds to arrive.
Ben doktor olayım bence.
Ha dur şu zırhımı şey yapayım. Şu zırhımı yenileyim. Bak evet, bak bu zırhını yeniliyor. Senin zırhın ne kadarsa onu bul yenile. Hatta senin zırhın çok gitmemiş kal. Aha doluyor.
Ne?
Hayır düşüyor.
Airdrop is approaching.
Enerjim düşüyor bak. Adam bulmamız lazım. Koş. Saldırmaya gidiyoruz.
Neresi?
Gidiyoruz direkt.
Dibinde değilsin.
Watch out!
Yanıma gel koş. Zıplıyorum.
Gördüm zaten.
Haritadan görürsün. Adam bulmamız lazım ki. İki kişi bulmamız. Adam mı değilmiş. Dur şunu alayım ben, bunu merak ettim. Bu ne? He, kolye. Bende var.
Lazım olabilir o.
Koşalım. Adam var. Sağda. Haritada gözüküyor. Adam var diyemem.
Nerede?
Arkamızda. Sana sıktı şurada.
Watch out!
Bunlar.
Oha! Ne yaptın oğlum?
Ben galiba sadece gücü var.
Mehmet öyle ölmez. Atom bombası at. Oha oğlum o ne? Hadi bu oyunu hızlıca bitirelim. Alana doğru koşalım.
Abi ben sadece atom bombasını atıyorum. Sen ne diyorsun?
Şuraya gidelim. Şuraya şuraya.
Watch out!
Uçurma şeyi var, oraya gidelim. Ha bir de mermilerini yenile.
Abi bu arada kuş var. Sen ne diyorsun?
Mermini yenile, mermini. Mermini yenile.
Ben burada oyun en canavarlardan birisi buldum.
Dur. Mermini yenile, mermini.
Yeniledim.
Tamam. Hemen şuradan uçalım gidelim. Ben şu bir türlü ultimi kullanamadım ya.
Vay ben şu ağaçtan bir tane.
Ha bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu oyunda bayılmak yokmuş. Onu anladım.
Ne?
Bu oyunda bayılmak yokmuş. Ölüyorsun direkt.
Ya insan var, insan var.
Nerede?
Bir de insan var.
Nerede? Göster.
Yukarıda. Göstereyim.
O benim oğlum.
O sen mi?
Aa, yaptığı şeye bak ya. Alana gitmek için çıktım yukarı. Tamam güzel.
Böyle mi? Bunu diyorsun.
Beyaz noktaya doğru gidelim direkt. Aha drop'a. Gidelim mi drop'a? Adam var şurada.
Watch out!
Şuraya, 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 şuraya.
Watch out!
Şuraya inelim. Öldürelim direkt adamı.
Gir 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 gir.
Koş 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 koş.
Oha çok hızlıyım.
Ölüyoruz. Öldüm. Ölmedim pardon. Al, Mehmet direkt oradan buraya.
Kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya.
Baydım birine. Yok bayılma var mı? Şurada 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 şurada.
Ben kaçıyorum.
Adama gidiyorum.
Adam nerede?
Uçtu.
Oo, burada duruyor. Ha, orada duruyordu.
Airdrop has 30 seconds to arrive.
Öldü. İkisi de.
Bak sen bana baksana. Dur bir şey göstereceğim ya.
Onlar uçuyor.
Bak bir şey göstereceğim sana. Bak. Bak havada duruyorum, gördün mü? Gördün mü?
Aa evet.
Nerede dolu? Boom.
Bakalım kutuda ne varmış. Almışlar.
Hepsini.
Ama merak etme ben de onlardan aldım.
Airdrop is approaching.
O adamın ne kadar çok bir şey varmış.
Sen diğer şuradaki adama da git.
Watch out!
Orada da belki işine yarayacaklar var. Ben çoğu şey aldım çünkü.
Doldu benimki.
Benim canım az bu arada. Ben can dolduruyorum. Dur. Benim kalkanın canı da az. Ben kalkan canı da basıyorum.
Şey geliyor. Şey geliyor. Şey geliyor. Kaç.
Gel buraya.
Topla. O bizi daha yavaş. Abi. Ben kaçıyorum bu arada.
Yok çünkü şu anda alandayız. Alandaydık. Tamam gel gidelim. Adam.
Abi ben kaçar.
Adam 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 adam.
Watch out!
Direkt şu drop'a git. Direkt drop'a git. Direkt ultiye basalım tamam mı?
Abi.
Hı.
Ben senden daha hızlıyım bu arada. Çünkü ben daha çok.
Fiyat.
Adamın kaçını götürüyorum ki ben. Adım benim almama gerek yok. Benim dolu. Aa, bak 2-2, bak 2-2 2-2.
Adamı var ya. Evet direkt eşyaları al.
Bu arada bunun ikisi var ya, hep bunun ikisi hepsi dolduruyor hepsini.
Oğlum ben çok güçlüyüm bu arada. Mehmet.
Bak.
Bu arada ben önden gideyim, ben çok güçlüyüm şu anda. Oha oğlum.
Abi bu ne alaka? Ona 4 tane.
Bana Oğlum bende bayağı var ya.
Nasıl?
Ben bayağı büyük şeylerden falan aldım. Şunu da basalım.
Abi gel, ben sana bir şeyler vereceğim. Gel.
Mehmet. Uç.
Gel.
Mehmet uçma iksirini bas ve kaç. Uçma iksirini bas ve kaç.
Ben yok.
Var. O pembe olan bak şu. Yok bu, gel gel koş.
Airdrop has 30 seconds to arrive.
Alana gir. Koş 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 koş. Ya koşsana, ne yapıyorsun sen?
Oğlum. Bak oha, ben burayı kırdım.
Ya koş koş, onu bunu boş ver, koş.
Kırdım.
Alana gir, alana koş. Alan ki bizden daha yavaş. Gel sana şunları da atayım.
Abi benim yerim dolu.
Al şunu, şunu al şunu.
Benim yerim dolu.
Watch out!
Al onu. Bir şey at, al onu. O uçuruyor seni.
Al şunu, gel gel gel.
Airdrop is approaching.
Al şunu. Al şunu olsun.
Tamam, aldım ben bunu. Aldım ben bunu. Al onu.
Aldım. Yeter.
Var ya bak, onun için şunları at. Ona. Tamam gel gidelim. Oğlum sadece 3 kişi kaldı.
Bir tane kişi kaldı yani.
3 3 3 kişi kaldı.
Yok bir tane.
Hayır oğlum 5 kişiyiz, 3 kişi kaldı.
5 kişi mi?
Bak kalanlara bak, 5 kişi.
He.
Oğlum. Oğlum çok iyi. Bu arada yeni mod çok heyecanlıymış bu arada.
Evet.
Ve direkt uçalım mı buradan? Uçarak geçelim diyorum. Veya tırmanırız ya, bir şey olmaz.
Olur. Ya uçalım bence.
Tırmanılmıyormuş.
Ben istersen tırmanalım da buraya. Senin için yükeyim mi?
Aa, tırmanamıyoruz.
Mesela şimdi buradan böyle üstüne çıkalım direkt.
Yok ya, çıkmayalım. Benim canım gitti. Ben bir üste çıktım. Yeşil bir yere. Canım gitti orada.
Senin canın mı az?
Watch out!
Yok, o an başka bir zamanla. Savaşmıştık ya, drop'a gidiyorduk.
Sandık var.
Drop için savaşıyorduk ya onda.
Abi senin için sandık buldum, gel.
Bu arada benim şey artık 2 seviye yelekten 3 seviye yeleğe çıkmam lazım.
Airdrop has 30 seconds to arrive.
Al. Gel.
Bir de şunun ne işe yaradığını bilmiyorum hala. Aa, sis bombası.
Evet. Büyük büyük hem.
Aa, 2 kişi sadece. 2.
Bir şey bir şey.
Canım azalacak mı? Azalmadı, tamam.
Azalıyor mu?
Azalmadı. Lavda olabilirler.
Azalıyor.
Azalıyor mu?
Azalıyor.
Azalıyormuş. Kalkanı gidiyor. Alanda kalalım. Gel burada kalalım. Gel burada kalalım.
Airdrop is approaching.
İlerimizde. Karşımızdalar. Sen ciddi olamazsın. 2-1-1 mi kaldı? Gel buraya, gel gel. Hayır taş, gel şu taşta saklanalım burada. Yanıma gel oğlum, yanıma yanıma.
Watch out!
İlerleyelim. Eğilerek git, eğilerek. Bunu yürüyüşe bak.
Oo ben çok hızlıyım.
Yok herkes de öyle. Bu evde her türlü.
Marked a location.
Ben şunu alayım da belki işime yarar.
Alan mı geliyor?
Orada olabilirler bu arada. Gel gel içeri gir içeri.
Bir tane atayım mı?
Hayır gel burada. Kalın burada.
Patron ne yapalım şimdi, ne yapayım ben?
Oğlum dur. Şundan bassana sen. Şu iksirden.
Geldi.
Bayda. Arkamızda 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 arkamızda. Abi oğlum o özel güç ne?
Usta ben ona dönüşeceğim. Ona dönüşeceğim.
Çok fazla attı.
Ona dönüşeceğim.
Bence bu video bu kadar yeter. Çok fazla attı oğlum.
Evet çok güçlü zaten. Tamam şimdi diğerine geçiyoruz.
İkimiz de o yeşile dönüşelim.
Ne?
İkimiz de o yeşile dönüşelim.
O evet, her ikisi içinden geçeceğiz. Başı o kadar güçlü ki. Bak üçüncü.
Ben de 11.
Aa güzel. O ne? Aa! Bak! Bak!
Tamam güzel.
İstemiyorum hiçbir şey. No.
Yeter bu kadar. Bence bu da bu kadar yeter. Bay bay de arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Like atmayı
Abone olmayı unutmayın.
ve like atmayı da unutmayın.